Evet sevgili izleyicilerim, serin bir sonbaharından merhaba diyorum. Bugün de yine ses kayıt cihazımdaki sorun nedeniyle canlı yayın yapmak zorunda kaldım. Daha fazla bekleyemedim. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşları olarak, üstelik bu sistemin içerisinde ezim ezim ezilen, son 6 yıldır yokluğa mahkum edilen KHK'lılar olarak hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik. Yaşama umudumuzu kaybetmediğimiz kadar yeniden var olma, yeniden var olma, yeniden düzlüğe çıkma ümidimizi kaybetmediğimiz kadar ülkemizde demokrasi rüzgarlarının eseceği, demokrasiye ulaşmakla ilgili umutlarımızı da kaybetmedik. Zaten bizim düze çıkmamız KHK'lılar olarak ülkemizde demokrasi zeminine ulaşmasına bağlıydı. Son günlerde çok güzel şeyler oldu. Hep böyle kötülüklerin, esen gri rüzgarların seslendirmesini yapıyorum. Tam da kendi kişiliğime ters olarak. Kötülükleri konuşmayı hiç sevmem. Dertleri konuşmayı sevmem. Güzelliklerden, umutlardan bahsetmeyi çok seviyorum. Bunun üzerine konuşmayı severim, yaşamayı severim. Bugünlerde biraz havayı kokladım, biraz kendimi dinledim, etrafı dinledim. Fakat artık dedim bunu konuşmak lazım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme ve hesaplaşmayla ilgili muhteşem çıkışı, Türkiye toplumunda uyandırdığı yankılar, arkasından Sayın Demirtaş'ın bu muhteşem tarihsel adıma verdiği destek, ta oralardan haksızca bulunduğu zindandan buna verdiği destek, doğrusu Türkiye toplumunun tamamına bence, tamamına yakın kesimine çok büyük bir umut vermiştir. Geleceğimize daha güzel bakmak için bizi güçlendirmiştir. Yüreğimize fer vermiştir. Onun için ben hem Sayın Kılıçdaroğlu'na bu tarihsel çıkışı için, üstlendiği bu tarihsel misyonu için derin teşekkürlerimi sunuyorum. Hem kendi adıma hem de Türkiye'deki şu anda sayıları 56'ya ulaşan KHK platformları adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Demirtaş'a atıldığı zindanda tebessümünü hiç kaybetmediği için, oralarda bize güç verdiği için, mücadelesini devam ettirmekte, mücadelesini devam ettirirken kendi faaliyetlerine, kendi hizmet bağlamına tuttuğu eleştirel ayna için, bu kadar sahici olduğu için de hem kendi adıma hem de KHK platformları adına çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Türkiye çok fazla badireler atlatmıştır. Türkiye toplumu çok fazla zulme merkezlik yapan, aynadarlık yapan bir ülke olmuştur. Türkiye karmaşık bir toplumdur. Tarihimiz, yüzyıllık kısacık tarihimizde üstünde düşünülmesi gereken, hesaplaşılması gereken çok mesele olduğu gibi helalleşilmesi gereken çok fazla kişi ve durum vardır. Evet, hem helalleşmemiz gerekmekte, hem hesaplaşmamız gerekmektedir. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmamalıdır. Fakat bir kin ve düşmanlıkla kendimizi çirkinleştirmeyecek, içimizdeki güzellikleri her gün an be an doğurarak, yeniden doğarak, kendimizden yeniden doğarak, yeni doğumlara vesile olarak yarınlara ulaşmayı, yine kendi ülkemize ve dünyamıza hizmet etmeyi umut ediyoruz. Bu istekle yanıyor, bu günleri bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız.